Çalıkuşu, Reşat Nuri Güntekin'in bin dokuz yüz yirmi ikide yazdığı ve Türk Edebiyatı'nın klasikleşmiş eserlerinden biridir. Roman, Feride'nin hem Kamuran'la yaşadığı aşkı hem de Anadolu'da öğretmenlik yaptığı yılları anlatır. Feride küçük yaşta annesini ve babasını kaybedip teyzesinin yanına yerleşir. Yaramazlığı ve cesaretiyle dikkat çeker. Bu yüzden Çalıkuşu lakabını alır. Teyzesinin oğlu Kamuran'la nişanlanır ama düğünden üç gün önce Kamuran'ın bir kadına yazdığı mektubu öğrenince her şeyi geride bırakıp Anadolu'ya öğretmen olarak gider. Feride köy köy dolaşarak çocukları eğitir, halkın yoksulluk ve cehaletiyle mücadele eder. Bu süreçte birçok zorlukla karşılaşır. Güzelliği başına bela olur, insanlar hakkında dedikodular çıkarır. En büyük destekçisi onu kızı gibi seven Hayrullah Bey'dir. Ancak hayat onu hiç yıldırmaz. Yıllar sonra Feride ve Kamuran yeniden karşılaşır. Kamuran, Feride'nin kendisini hep sevdiğini öğrenir ve hasret sona erer. Roman, Feride'nin idealist ve güçlü bir Türk kadını olarak mücadelesini anlatarak okura toplumsal bir mesaj verir. Feride, güzelliği ve idealist yapısıyla romanın baş kahramanıdır. Çalıkuşu lakabını aldığı çocukluk yıllarından itibaren cesur, mücadeleci ve özgür ruhlu bir genç kadındır. Teyzesinin oğlu Kamuran, yakışıklı ve nazik olsa da sadakati sorgulanabilir bir karakterdir. Hayrullah Bey, Feride'yi koruyup kollayan babacan bir doktor olarak iyiliğin ve fedakarlığın simgesidir. Ayrıca öğretmenlik yaptığı yıllarda evlat edindiği Munise ise Anadolu'nun saflığını ve masumiyetini temsil eden küçük bir kızdır. Yan karakterlerse dönemin toplumsal yapısını ve çeşitliliğini yansıtır. Romanda zaman ve mekana bakacak olursak şöyle gelişiyor. Roman, Cumhuriyet öncesi, Kurtuluş Savaşı ve Cumhuriyet'in ilk yıllarını kapsıyor. İstanbul, İzmir, Çanakkale, Kuşadası ve Zeyniler Köyü gibi pek çok yer olaylara sahne olur. Özellikle Zeyniler Köyü, Anadolu'nun geri kalmışlığını ve yokluğunu derinlemesine yansıtan bir mekandır. Romanın dil ve anlatım özellikleri ise şöyle: Reşat Nuri Güntekin'in sade ve akıcı üslubu hem dönemin ruhunu yansıtır hem de okuru hikayeye bağlar. İlk dört bölüm Feride'nin ağzından günlük formatında yazılmıştır. Bu içten anlatım karakterin duygu dünyasına yakından tanıklık etmemizi sağlarken kahraman bakış açısıyla yazılmıştır. Son bölümde ise yazarın gözlemci bakış açısı devreye girer. Romanın temel konusu Feride ile Kamuran arasındaki aşk gibi görünse de derinlerde bir kadının idealizmle verdiği mücadele anlatılır.
Eğitim, cehaletle savaş, fedakarlık ve toplumun kadına bakışı eserde işlenen önemli temalardır. Çalıkuşu, fedakarlık, azim ve cesaretle neler başarılabileceğini gösterir. Feride'nin hikayesi eğitimle cehaletin yenilebileceği ve kadının toplumda güçlü bir yer edinebileceği mesajını verir. Aynı zamanda aşk, sadakat ve değerler üzerine düşündürür.